Ha, neredesin Ramazan sen? Dilsiz abi.
Hiç sorma. Dün gece gördüklerim rüya mıydı değil miydi hala onu düşünüyorum.
Evet ya. Nereye kayboldunuz? Önce Ferhat Bey, sonra Aslı Hanım, sonra sen.
Çok fena şeyler oldu dün. Ama çok iyi şeyler de oldu. Dün gece çok şey oldu Hülya.
Ay ne diyorsun ya? Bilmece gibi konuşma sana.
Hülya Gülsüm'ü gördün mü?
Ha görmedim Yeter Hanım ben.
Of, tut bakayım şunu 2 dakika.
Alayım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Yakıştı kucağına. Aslı Hanım yengeye de çok yakışacak.
Ah!
Allah'ım ne olur olmasın. Kalk kız, kalk.
Anne.
Annesiz kal inşallah. Yürü, yürü. Yürü sen.
Teyze.
Of Allah'ım ya Rabbim. Ya ben değil de başkası girseydi kız o odaya. Ha sizi öyle sarmaş dolaş görseydi. Oh tövbe ya Rabbim tövbe. Bu ne rezillik, bu ne rezillik.
Anne ne rezilliği ya. Bir şey yok diyorum.
Ne demek kız bir şey yok. Yatmışlar öyle aşıklar gibi sarmaş dolaş. Sonra da bir şey yok anne. Yediğin haltlar boyunu aştı kız boyunu. Ne işin var senin Abidin'in koynunda? Ama doğru. Kocan değil mi? Ben niye şaşırıyorum ki?
Ya bir dur. Dur bir. Çok daha önemli bir şey var.
Ya neye hevesleniyorsun sen Allah aşkına ha? Hangi saçmalığın peşindesin? Bu ne rezillik ha? Bıktım senin günahlarını kapamaktan, yalayıp yutmaktan. Ne dedin sen?
Ne demek kız daha önemli bir şey var. Bana bak Gülsüm. Daha kötü bir şey söyleme, gözünü seveyim.
Abidin Cüneyt'i biliyor.
Ne dedin sen? Ne demek kız biliyor?
Biliyor işte.
Kız yoksa kendi ağzınla mı söyledin?
Tabii ki ben söylemedim. Keşke ben söylemiş olsaydım. Böyle rezil olmazdım.
Yalan söyleme Gülsüm. Sen söyledin değil mi?
Anne ne yalanı ya? Biz o gün konuşurken her şeyi duymuş belli ki. Bize de bir şey söylememiş. Zaten başka nereden duyacak?
Of Allah'ım, ne yapacağız biz şimdi? Bana bak kız. Bir şey yapmaz değil mi bu?
Daha ne yapsın anne? Ha? Ne yapsın? Zaten Necdet de bana kucak açtı.
Yapmaz. Onun yaptığını hiç kimse yapmaz, haklısın. Yapmaz da senin ne işin var Abidin'in koynunda ha? Ne işin var?
Sığındım anne. Sığındım. Odasına girip binlerce kez teşekkür etmek istedim. Yanağından öpecektim. Ama nasıl sarhoş. Bir sürü bir şeyler söyledi, bir şeyler anlattı. Tabii tek kelimesini bile anlamadım. Sonra sarıldı bana. Böyle içim bir bu duyguyu nasıl özlediysem bu sıcaklığı içim geçmiş. Ben hiç bu kadar güzel, bu kadar derin, böyle bu kadar kendimi güvende hissederek uyumadım.
Teyze müsaade var mı?
Gel Abidin. Gel.
Teyze, bak ben ya nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama bak gerçekten endişe edecek bir şey yok. Gülsüm'le ben uyumuşuz. Gerçekten kötü bir şey yok.
Ben de öyle düşünüyorum Abidin, merak etme. Ama sizi öyle görünce ilk anda bir ne oluyor dedim. Yani şaşkınlığıma ver. Yoksa yani Gülsüm'le senin aranda ne olabilir ki? Öyle değil mi?
Tabii teyze.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.